PARLAK BİR AY ALTINDA ÇOCUKLAR AŞKINA SAVAŞMAK. Dokuduğum yalnızlıktan ürperen sözlerin naif sesi, bulaşık ve akışkan kirazlı zamanlara düşürür kalbini. Vakitsiz kaybedilir yenilgi. İsyan olmasa sessiz bir sıkıntıyla su basar odaları, rüyaları, ağızları. Usulca burçlarına dokun eflatuni sızlanmaların. Bir öksürük krizinde öldür sonbaharı. Bir hayat nasıl düştüyse rahimlerden öyle düştüm sözün ılık nefesinden. Eşgalsiz gezinir günler, bir mağara ağzına çekilir sözler. Acıklı bir şarkı gibi durur bakışımda kadınlar. Ormanlarda dolaş, ince, narin dallarına tutun gecenin, yapraklarını arala. Gündüz sularında gezin, yalın ve yalın ayak yürü tenhasında ağızların. Son gülüşüm ol, son düşüm. Soru ilmekleriyle dokunmuş uçuşlarda kendini sakın, düş aralığından yılların. Aksın saçlarından karanlık bir nehir, yüzünden 100 yıllık yalnızlık geçirilsin. Kilitleme gökyüzünü, açılsın şarkılar, toprağa acı verme, doğmasın insanlar.